Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gürcan. Hogwarts Legacy'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bakalım bu bölümde Profesör Weasley ile başımıza ne tür maceralar gelecek. Evet arkadaşlar, en son Profesör Weasley ile bir odaya girmiştik. Oradan devam ediyoruz. Ve e, Profesör Weasley'i takip ediyoruz şu anda. Bakalım nereye gideceğiz? <laughs> Tabii bir oyunda oynayalım biraz. Ha, bunları böyle çevirebiliyorduk. Tabii. Evet, nereye gideceğiz? Aha, bu yığınların oraya niye geldik şimdi?
There's no chance I'm clambering over this mess.
Hmm.
Hmm. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell.
Hmm, galiba büyü öğreneceğiz.
You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room.
Evanesco. Evanesco adlı büyüyü öğreniyoruz şu anda.
I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away.
<laughs> Evet, şimdi hemenceciğine öğreniverelim. Evet. Ve öğrendik. Şimdi hemen büyüyü yapacağız tabii ki.
Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs.
Hemen şöyle, ay yapamadım. Pardon arkadaşlar. Heh, şimdi oldu. Hayır. Onu şöyle yapacağız. Evanesco.
Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone.
Evet, güzel oldu. Hemen öğrendim ya.
We shall discuss its uses later. Let's move on.
Evet, bakalım nereye götürüyorsunuz Profesör Weasley beni.
Where in Merlin's name is that elf?
Bakalım. Ha, şu masaya doğru gidiyoruz şu anda galiba.
Is that... Goodness!
<laughs>
My old school bag. I wondered where that had got to.
Evet, masaya doğru gidiyormuşuz. Doğru.
I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deek.
Hmm.
Yes, Professor.
Evet. Ee, bizden bu odayı araştırıp bir e, Dik adında bir cini bulmamızı istiyor Profesör Weasley.
Can't you keep it down? Some of us are trying to rest.
Accio.
Ama bir dakika. Şimdi profesör neredeydi? Burada. Ha, tamam, doğru. Biz böyle gideceğiz.
Hemen yine Evanesco yapalım.
Accio.
Akıyor. Ama buradan e, onu şu an için açamıyoruz. Arkadaşlar şöyle devam edeceğiz. Tabi bir yana Accio da yapalım. Ama daha sonra Revelio yapacağız. Şu anda aa, şuradan bir kahve de içelim. Bir kahve molası hemen. Evet, kahvemizi içtik. Aa, şurada yine bir yığın var. Hmm. Evet. Buradan geçeceğiz.
Hope this isn't as precarious as it looks.
Evet, şimdi bir Revelio tekrar yapalım.
Revelio.
Buralarda bir şey yok.
Intruder! Stop them!
Burada bir şey yapıyoruz mu?
No, not
Hayır. Aa, bir tane daha Evanesco.
worthless pirate.
Evet, burada bir not var. Muhtemelen bize cüce bıraktı. Aman cüce demişim, cin bıraktı.
Revelio.
Revelio. Ah, oralara gidemiyoruz işte. Henüz. Evet, buraya bir gelelim. Yine e, bir şeylere bakalım. Buralarda bir şey var mı? Oralara daha gidemediğimiz için hemen buraya bir inelim.
How does anyone other than a house elf manage to get around in here?
Evet. Buraya bakalım.
Revelio.
Evet. Yeni bir yer. Yine. Geçtik buradan da.
What was that? Reparo. Was that a golden snitch?
Repair, aman repair demişim. Evanesco.
Perhaps you should summon your wits and find out.
Ha.
Accio.
Ha, tamam. Buradan bir girelim. Bu odada bir şey var mı? Hemen bir bakalım.
Revelio.
Alabileceğimiz bir şey var. Yani diğer yerlerde var ama giremiyoruz oraya da. Evet, şöyle şu tarafa doğru bir gidelim.
I hope that house elf can find us in here.
Hadi bakalım.
Revelio.
Haydi bakalım. Bir şey var mı buralarda? Yok. Ah, aradığımız dik galiba şurada. Cin. Evet. Evet, doğru yerde bulmuşuz hemen cini. Güzel.
Yikes! Careful!
Huh? Oh, there you are.
<laughs> Bu güzel oldu.
Wait right there. Deek will come to you. Hello.
Ah, Deek, we've been looking for you.
Aa, kayboldu.
Uh, apologies, Professor Weasley.
<laughs> Profesör Weasley selam diyor.
Deek was looking through some of what's appeared in the room since Deek was last here. Is this the student?
Indeed it is.
Deek is honored to meet you.
Deek has been a friend since I was a second year.
Nice to meet you. <laughs> Evet.
We discovered this room together. I mentioned you to Deek. We believe that you might be able to benefit from this room like I did.
<laughs> Evet, şimdiye kadar bir
Deek, would you be so kind?
Of course, Professor Weasley.
tane büyü öğrendik. O yığınları temizleme büyüsünü.
The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unportable, so won't appear on any map.
Bakalım başımıza şimdi bundan sonra ne gelecek?
Most happen upon it by accident, if ever. Deek's seen students in need of an extra phial for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things.
I was thinking about needing a place away from prying eyes. <laughs> Brilliant.
Oh, that explains it then.
What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction.
<laughs>
Well then, the room can provide you with precisely that.
Evet, bakalım.
Now, it's time to focus on what you need.
Haydi. Bir aksiyon olsun artık.
Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it.
Evet. Bir aksiyon olacak gibi hissediyorum ama bakalım ne olacak.
The room will do the rest.
Etrafa bakıyorlar şu an. Aa, eşyalar yerinden hareket ediyor. Durun bakalım başımıza neler gelecek şimdi. Vay vay vay. Oo, az kalsın sandalye çarpıyordu vallahi. <laughs>
You've given yourself quite a canvas to work with.
Evet, bakalım ne olacak.
I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description.
Evet, bir şey var diyor orada.
Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing.
Revelio.
One should always understand the effects of anything in which one is clothed.
Liverio. Continue diyelim. Evet, şuraya git diyor. Tamam, gidelim. Hemen. Ha, kitapta bir şeyler yazıyor.
You'll find plenty of items of clothing that need to be identified.
Tekrardan şey, ha, o kadar diyor.
The desk will be an invaluable resource.
I imagine the desk of description will come in handy.
Bakalım.
It will. I hope you'll take advantage of it.
Evet. Buyurun profesör.
Now, I'll give you a brief lesson in conjuring.
Hmm, yeni bir büyü öğreneceğiz galiba.
The room might not provide everything you need on its own.
Evet, bugünkü ikinci büyümüz
Conjuring?
Yes, the magic of creating or conjuring objects.
arkadaşlar. Conjure, Conjuring.
I'll teach you.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir büyü öğreniyoruz. Tabii şu arkadaki kırmızı bizi yakalamazsa ve öğrendik. Conjuring, conju, ay, tam söyleyemedim de telaffuzum doğru mu bilmiyorum ama Conjuring.
Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object.
Birden dilim de dönmedi ya. Evet, bakalım şimdi ne yapacağız o büyüyle.
You should have acquired some for a potion station and potting table from Tomes and Scrolls in Hogsmeade.
Bakalım, bakalım, bakalım.
I did. Where can I find the resources I need?
<laughs>
While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now.
I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured?
Evet, haydi.
You can indeed. Hmm, quite perceptive.
Bir an önce büyüyü görelim.
Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table.
Conjure. Conjure.
You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class.
Con- Evet, büyümüzün adı Conjure'muş arkadaşlar. Conjure. Conjuring. Evet, şimdi ilk önce bir şey yapalım. Bu. Bu şeydi. Şimdi o zaman e, şimdi ay durun, yanlış yaptım. Bunu da şimdilik şunun yerine alalım. Lazım olabilir çünkü. Ay. Bak, yanlış yaptık.
Şimdi evet, ilk önce şunlardan bir tane yapalım. Bunda hangisinde şey yapıyoruz? Ha, botanika bu lazım olacak galiba. Şöyle bir koyalım. Ah, evet. Sonracığıma bunu şöyle mi? Evet, böyle bir düzeltelim. Koyalım hemen. Evet. Ondan sonracığıma başka hangisini koyalım? Bu var. Şöyle bir şey var. Yok, başka koymayalım bundan. Evet, şimdi bir tane bunu koyduk. Burada hemen ha, burada büyü yapıyoruz herhalde. Ha, evet. Bu büyü şeysiymiş. Tamam. Oyunumuza kısa bir mola veriyoruz. Çünkü kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bir tane daha yapacağız şimdi hemen. Bir tane de çiçek için yapacağız galiba. Hemen şunu bir bence yapıverelim. Şöyle de koyalım. Durun. Tamam, bu iyi.
Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds.
X'e tamam. Dur, tamamen çık ya. Heh. Hemen e, burada bir büyü gibi bir şey yapacağız herhalde. Evet.
Deek will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights.
İkinci büyümüzü de öğrendik bugünkü. Bize e, profesör e, bu cin olan Dick'in aklınıza takılan tüm soruları yanıtlamak için burada olacak diyor. Onun içgörülerini hafife almayın diyor. Ben de teşekkürler profesör diyorum. Ona benzer bir şey söylüyor.
I will be sure to speak with Deek if I need anything.
Bakalım yeni görevlerimiz ne olacak burada.
Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room.
Muhtemelen dekorasyonla alakalı bir şeyler öğreniyoruz burada ama hani büyü olarak. Evet.
Evet. Tekrardan Profesör Weasley ile tekrar konuşalım.
I'm ready for the next lesson, Professor.
Very well.
Onu gösteriyor çünkü.
First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds.
Bakalım. <laughs>
Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson.
Evet.
Come and see me as soon as you can.
Evet, Profesör Fig de bize bir mesaj yolluyor.
I've returned from a rather unproductive trip to the Ministry, hoping your time has been more fruitful than mine.
Yani şu görevimizi bitirelim. Ondan sonra bakarız
I have the moonstone you requested, Professor.
Good.
Profesör Fig.
Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables.
Çünkü burası bitmeden sizinle konuşamam muhtemelen.
Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor?
I would like to teach you Wingardium Leviosa.
Profesör Garlick de bir şeyler diyor.
It can be used to levitate objects for a short time.
Oy oy, mesajlarımız yine çok birikti ya.
Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class.
<laughs> Evet, şimdi e, dekorasyon yapacağız buraya. Evet. Şunlardan koyalım bence. Şöyle bir büyütelim. Hatta şöyle bak, ideal bence. <laughs> Evet. Koskocaman. <laughs> Bence bir tanesini böyle koyalım. Evet, birazcık kocaman şeyler yaptım ama. <laughs> Evet. Bu güzel oldu. Bir de şuraya e, başka şeyler de hemen dekore edeceğiz. Ay. Bak, yanlış yaptım ya. Koltuk. Ay, bu değil. Bunu yapacaktım. Olmadı. Evet, şimdi.
Tamam. Hemen buradan bir çıkalım. Şimdi heh, şu duvara bir şeyler yapabiliriz bence. Evet. Ha. Şöyle resimler asalım bence. Evet. Select. Continue. Tamam. Bir tane de şuraya asalım. Bence. Güzel olur. Evet. üç. dört. Bir tane daha asacağız şimdi. Ha, bir tanesini de şöyle asabiliriz aslına bakarsanız. Ay. bir, iki, üç, dört, beş. Evet.
Good work. Shall we move on?
Evet. Güzel oldu. Şimdi tekrardan bir Profesör Weasley ile konuşuyoruz.
I've conjured everything I can. What's next, Professor?
I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item.
Evet. Conjure'u güzel yaptın diyor.
You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste.
<laughs> Evet. Bakalım başka bir büyü öğrenecek miyiz?
Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell.
Aa, evet, öğreniyoruz. Evet. Ve öğrendik. Altering. Bugün toplamda üç tane büyü öğrendik arkadaşlar.
Just aim your wand at any conjured item and perform the altering spell.
I have some questions about alteration, Professor.
Yes?
Evet, şimdi bir şeylerin bir şeylerini değiştireceğiz muhtemelen.
Thank you, Professor. I have no more questions.
Ay, kusura bakmayın.
I'll be here if you need anything else.
O yeri çevirmeyi unuttum. Hemen şöyle bir bakalım. Ayrıca boyutunu da bir değiştirelim bence. Bu en büyüğü, bu küçükmüş, tamam. Bu iyidir. Evet, güzel. Aa, şimdi de renk değiştireceğiz. Çok güzel. İki tanesini hallettik. Şimdi.
Evet. Change color hemen. Ama biz yine şurada sandalyelerden devam edelim bence. Arkadaşlar, bu renk değiştirme olayına da bence. Evet. Evet. Şimdi burada ne yapıyorduk? Change color. Hmm. Hatta şöyle yeşil yapalım bence. Güzel de oldu.
Nicely done.
Evet. Sonunda yaptık arkadaşlar.
Now you're ready for something a little more advanced.
Güzel oldu.
You can use the altering spell directly on the room's architecture.
Evet, Profesör Weasley'nin yanına gideceğiz yine galiba.
Try these new designs on the floor or balcony.
<laughs> Evet. Aa, şurada şeylerimiz varmış. Onlar bir gelsin. Burada da bir şey varmış. Buyurun Profesör Weasley.
Nothing to identify, for now at least.
Hmm. Şu balkonun stilini değiştireceğiz galiba şimdi. Evet. Oo, güzelmiş bu bak. Ama rengini beğenmedim. Sarı olsun. Evet.
This space might benefit from a bit of ambiance, don't you think?
Oo, güzel de oldu.
Deek, would you mind?
Of course, Professor Weasley.
Evet, şimdi e, Deek'le konuşmamı istiyor.
Professor Weasley showed Deek this bit of magic some years ago. Deek thinks you'll enjoy it. Uh, come and talk.
Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience.
Evet ve Deek'le konuşuyoruz.
Of course. Uh, what sort of overall look most appeals to you?
Burada bize e, Deek şöyle söylüyor. Genel olarak hangi görünüm size daha çok e, hitap ediyor diyor. Ben hemen ilk seçenekteki e, ay ışığı ortam ortamı mükemmel olur diyorum ve onu seçiyorum.
I would like the room to feel as if it's being lit by the moon.
Ya ona benzer bir şey söylüyorum daha doğrusu.
Hmm, sounds Perfect.
Ya, evet, gayet de vay vay vay, gayet de güzel şık oldu valla. Bakalım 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 şimdi ne olacak?
Hmm, quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deek to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration.
Thank you, Professor. The room is full of possibilities.
Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me.
Evet. Vay vay vay, bir şeyler daha oluyor. Kitaplar niye uçuyor? Aa. Durun bakalım. Vay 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 vay, şu görüntüye bakın ya.
An even bigger space.
<laughs>
How did that happen?
The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting.
Güzel oldu.
If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school.
Evet, güzel oldu.
Thank you, Professor. I shall keep an eye out.
Teşekkürler profesör.
Good. I'll leave you to it.
Gözümüz gönlümüz açıldı.
This is your space now. Use it wisely.
Evet, bir sürü büyü öğrendik.
Most excellent.
Evet. Şimdi nereye gideceğiz? Profesör Weasley gitti. Durun bakalım. Ay, buradan geçemedim bir türlü. Burası nereye gidiyordu? Bir yere gitmiyor. Ben az önce sanki bir astronomi şeyi de gördüm ama. Evet. Ha, astronomi tower'ı. Buraya gideceğiz galiba. Evet. Yeni görevimiz buradaydı galiba. Profesör Fig'le görüşeceğiz bu aşamadan sonra. Ee, yavaş yavaş videomuzun sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Cumartesi ve pazar Football Manager iki bin yirmi dört gelecek. Pazartesi yine Hogwarts Legacy'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.